Şimdi araba yarışları iki ikiyi çekiyorum. Ve bu sefer A T V'lerle olacak. Karşınızda Deli Fişek. Adını Deli Fişek verdim. Ve A T V. A T V versus Deli Fişek. Yine aynı. üç tur dönecekler. bir bir dur. iki hazırlan. üç başla, yarış başlayabilir. Deli Fişek önde, A T V yanında. Bu maç beraber bitebilir. Çok centilmence. Şu an ikinci turdalar. Dönüyorlar. Bu sefer iki tur dönecekler çünkü zor için. Ve arkadaşlar kazanan Jeep. Yani Deli Fişek. Ve